Bir programda bir 3 sene önce falan konuşmuştuk. Benim yani tabii ki Kur'an-ı Kerim'deki tüm ayetleri seviyorum ama en bayıldığım ayetlerden bir tanesi bu. Yani 102. ayet. Çünkü babanın oğula, oğlun babaya bir hitabı var.
Evet.
Oğulcuğum ve yavrucuğum. Ben kendi evladım doğduğunda da siz bana söylemiştiniz. Bakın bu bir evlatla ebeveynin diyaloğunu da gösterir bu ayet demiştiniz.
Tabii.
3 sene önce. Çok iyi hatırlıyorum. Zihnime nakşetmişim. Yani bu nasıl güzel bir üslup. Bu ne güzel bir hitabet ve Kur'an-ı Kerim buna özellikle yer veriyor yani.
Tabii.
Hani oğulcuğum, yavrucuğum, değil mi?
Tabii. Yani mesela hep böyle bir şefkat ifadesi vardır.
Evet.
Hazreti Lokman oğluna mesela ya büneyye diyor. Yavrucuğum diyor yani. Ama Hazreti İbrahim'in babası Hazreti İbrahim'e oğluna ya büneyye demiyor yani. Baba o Hazreti İbrahim'in babası Azer müşrikti. O ya İbrahim diye sesleniyor. Ama ona rağmen Hazreti İbrahim babasına ya ebeti diyor yani. İyi babacığım diyor yani. Peygamber dili şefkat dilidir. Dolayısıyla onların dilinde merhamet eksik olmaz. Buradaki diyalogda da yani senin bunu Ali Veysel'le bizatihi yaşamış olman ayetlerin bir anlamda senin de hayatına o noktada girmesini sağladı. Hepimizin hayatında olduğu gibi. Şimdi bakın nasıl bir diyalog oluyor. Hani burada babayla beraber bir yürüme çağı. Yani bunu bebekliğe indirmek doğru değil. Çünkü biraz sonra konuşması var bu oğlun. O zaman bu böyle bebek değil yani. Demek ki işte kaç 6-7 yaşlarında veya 8-9 yaşlarında. Kur'an öyle bir yaş göndermesi yapmadığı için biz de kalkıp böyle şu yaştaydı demek durumunda değiliz. Babayla yürüme çağına ulaşınca kale dedi ki Hazreti İbrahim, ya büneyye yavrucuğum, inni era. Şimdi ifadeler çok önemli. İnni era, mesela bunu sunanlar şöyle anlatıyorlar. Hazreti İbrahim oğluna dedi ki ben seni rüyamda boğazladığımı gördüm. Öyle değil.
Seni kesmekte olduğumu gördüm.
Görüyorum, görüyorum diyor.
Ha, görüyorum.
İnni era.
Ha, tekrarlanan bir rüya.
Tabii evet, yani ra'eytü değil. Ra'eytü olsa bir defa gördüm diyebilirdi belki. Öyle değil. İnni era. Bir süreç halinde bir görme işleminin devam ettiğini söylüyor. Bunu böyle hani dinler tarihi alanında çalışma yapanlar da gayet iyi bilirler ki o dönemde, o coğrafyada böyle ilk erkek çocukların kurban edilmesi gibi bir gelenek var. Belki birilerinin uyguladığı, herkes uygulamamış olsa bile ama öyle bir kabul var. O coğrafyada, o tarihlerde Hazreti İbrahim'in de yaşadığı dönemde. Muhtemelen Hazreti İbrahim O baskıyla, o etrafta yaygın olan kabulle kendini hani Hazreti İsmail ona yaşlıyken Allah tarafından bahşedildiği için ilerleyen yaşında çocuk sahibi olmakla genç yaşta çocuk sahibi olmak arasında elbet fark vardır. Belli ki daha bir düşkünlük var Hazreti İbrahim'de oğluna karşı. Acaba bu gelenek beni de ilgilendirir mi diye endişeyle gecelerini geçirirken muhtemelen rüyasına giriyor bu iş. Yani bunu kurban etmek acaba hani insan gündelik hayatta yaşadığı şeylerden ne kadar etkilenirse gece rüyasında da onları görür. Böyle bir rüyada rüya görüyor ve bu süreklilik arz ediyor. Bir defa görülen bir rüya değil, bir süreç halinde devam ediyor. Ne görüyorum? Fil menam, menam uyku demek. Uykuda görüyorum ki enni ezbehuke, seni boğazlamaktayım. Öyle görüyorum. Hani bu Allah bana böyle emretti, Allah böyle istedi filan, böyle bir şey yok. Öyle bir Hazreti İbrahim'in ağzından böyle bir şey duyulmadı. Böyle bir ifade kesinlikle yok. Ne var? Bununla ilişkilendirilecek bir ifade devam eden cümlede gelecek. Diyor ki Hazreti İbrahim oğluna, seni boğazlamakta olduğumu görüyorum. Fenzur maza tera. Yani bir bak bakalım sen ne görüyorsun? Yani sen ne dersin bu işe? Böyle bir şey görüyorum ben diye.
Burada araya gireceğim.
Buyur.
Bir peygamber, işte bu kısım önemli. Allahü Teala'nın kendine verdiği bir emri başkasına sorup danışabilir mi? Allahü Teala'nın kendine verdiği emirden tereddüt edebilir mi? O zaman bu ayet yanlış okunmuş bir ayet oluyor.
Ha, bravo. Niye? Çünkü bir peygamber tabi
Bir emire gelse ne dersin oğulcuğum diyeceğini zannetmiyorum bir peygamberin.
demez. Demez. Niye demez? Biz onu şuradan biliyoruz. Hani kardeşlerim seni biraz daha yakından tanısınlar isterim. Yani senin düşünce dünyanı vahyin inşa ettiğine ben şahidim. Dolayısıyla elhamdülillah böyle rahat programlar yapmak da hani belli bir düzeyde olursa insan rahat ediyorsun. Diyorsun ki buradan iyi bir soru gelecek. Bu Kur'ani bir sorudur. Nereden biliyoruz? Mesela zina suçu işleyenlerle alakalı Allahu Teala hani öngördüğü cezayı ifade ettikten sonra diyor ki bak ve la te'huzkum bihima ra'fetun. Bu konuda sakın ha sizi bir şefkat kaplamasın. Fi dinillahi, Allah'ın dinini uygulama noktasında, Allah'ın emrini uygulama noktasında bir şefkatiniz olmasın. Bu ümmete hitap edilen bir buyruktur. Hz. İbrahim gibi bir peygamber Allah ona böyle bir şey emretmiş olsaydı orada herhangi bir şefkatten hiç kimse söz edemezdi.
Bir, peygamberler Allah'ın dediklerini harfiyen uygulayanlardır. Allah'ın dediklerini herhangi bir pazarlığın konusu edinmeyen insanlardır. Nur suresinin 2. ayetinde böyle genel bir buyruk vardır. O buyruk Hazreti İbrahim'in hayatında da elbette yer almıştı. Bir, başka bir şeyler daha söylemek istiyorum.
Buyurun.
Sizin sorunuz harikaydı. Yani meseleyi anlamakta hani omurga diyebileceğimiz yer burası. Bir peygamber Allah'ın emrini kimseye danışmaz, danışamaz yani. Çünkü bu iş böyle şirket meselesi değildir. Allah'ın söz ettiği yerde kula ve hele ki peygambere susmak ve onu uygulamak düşer. Burada demek ki böyle bir emir yok. Ama emir diye dillere dolaştırılan bir söylem var. Hani hakkını yemeyelim. O geçiyor burada. Fakat bu geçen şey hani bir taraftan Hazreti İsmail'in böyle çocukken babasıyla dolaştığı kabul edilir. Hatta birileri biraz daha abartır. Hepten bebekken dolaştığını söyler filan. Öyle bebek kısmı yok. Ama aynı insanlar mesela Hazreti İsmail'in şu sözünü bebeğe nasıl söyleteceklerini çok izah etmezler. Hazreti İsmail diyor ki babasına, Kale ya ebeti, ey babacığım, if'al yap, ma tü'mer.
Emrolunduğun şeyi yap.
Sen sana emredilen neyse onu yap diyor.
Oradan emir çıkıyor.
Bu söz İbrahim peygamberin sözü değil. Bu söz Allah'ın Hazreti İbrahim'e verdiği bir buyruk değil. Oradan Hazreti İbrahim böyle şeyler, rüyalar gördüğünü söyleyince oğlu da yani böyle bir algıyla, yani sen böyle bir şey emredildiğini hesap ediyorsun herhalde, sana ne emrediliyorsa onu yap diyor. Emredildiğini söylemek için Hazreti İsmail'in işte bir olaydan belli düzeyde etkilenmiş olması lazım. Hani bir çocuk ve bir peygamberin oğlu olunca peygamberin söylediği sözlerin hani vahiy ile destekleneni varsa o emirdir, yapılmalıdır. Ama vahiy ile desteklenmiyorsa o zaman burada başka bir unsur <laughs> devreye giriyor diyeceğiz. Diyeceğiz çünkü Allahu Teala eğer böyle bir şeyi, yani oğlunu kesmeyi Hazreti İbrahim'e emretmiş olsaydı Allah emrettiği şeyden geri dönmez. Çünkü Kaf suresinin 29. ayetinde Rabbimiz buyuruyor ki ma yubeddelul kavlu ledeyye, benim katımda söz değiştirilmez.